Numaralanmış cümlelerin hangisinde birleşik çekimli bir eylem yoktur? Kip eki almış eylemlere idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemlerden biri getirilerek birleşik çekimli yani birleşik zamanlı eylem elde edilir. Birleşik zamanlı eylemler idi, imiş, ise diye ayrılabilir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Zavallı babası hastalandığı zaman o şehir dışında çalışmaktaydı. Burada geçen çalışmak sözcüğü bir fiildir. Bu fiilde geçen makta eki arkadaşlar yor anlamına gelen bir kip ekidir. Yani bu ek bazen yor anlamını karşılar ve kip eki görevi üstlenmiş olur. Bu kip ekinden sonra fiilde dikkat ederseniz idi dediğimiz ek eylem var. Zaten bu fiil çalışıyordu yani çalışıyor idi anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bu fiil birleşik çekimlidir. Bu nedenle bu cümleyi geçiyor. Çocuklar evde çok bunaldıkları için onları da dışarı çıkarmış. Burada geçen çıkarmak sözcüğü bir fiildir ve bu fiil mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini almıştır. Ancak bu fiilde yani bu eylemde bir ek eylem yok. Dolayısıyla bu eylem birleşik çekimli değildir. Zaten birleşik çekimli bir eylem olsaydı bu eylemi imiş şeklinde ayırabilirdik. Cümleyi okuyalım. Ayırabiliyor muyuz? Ayıramıyor muyuz? Çocuklar evde çok bunaldıkları için onları da dışarı çıkar imiş. Gördüğünüz gibi ayıramıyoruz. Böyle bir anlam yok. Dolayısıyla burada imiş değil mış miş dediğimiz kip eki var. Yani birleşik çekimli eylem yok. Bu nedenle bizim cevabımız 2 yani B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize bakalım. Üçüncü cümlede geçen konuşmak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem ır ir dediğimiz geniş zaman kipinden sonra ise dediğimiz ek eylemi almıştır. Zaten bunu konuşur isen şeklinde ayırabiliriz. Dolayısıyla bu eylem birleşik çekimlidir. Bunu geçiyorum. Dördüncü cümlede geçen izlemek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem yine ar er dediğimiz geniş zaman kipini almıştır. Bu kipten sonra gördüğünüz gibi eyleme idi dediğimiz ek eylem gelmiş. Yani bu eylem birleşik çekimlidir. Zaten bu eylemi izler idi şeklinde ayırabiliyorum. Dolayısıyla bunu da geçtim. Beşinci cümlede geçen söyleyebilmek sözcüğü birleşik yapılı bir eylemdir. Bu eylem önce acak ecek dediğimiz gelecek zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Dolayısıyla bu da birleşik çekimlidir. Bunu da geçiyoruz. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.